Merhaba arkadaşlar. Şimdi de 5. alem olan mantarlar alemini anlatacağız. Mantarların ökaryot hücre yapısına sahip canlılar olduğunu öğrenmiştik daha önce arkadaşlar. Protistalar, bitkiler, ökaryot canlılardı. Bundan sonra da sırada mantarlar vardı. Bunlara göre daha gelişmiş canlılardı. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Mantarlar bitkilere göre daha gelişmiş canlılardır. Fakat bitkiler aleminde yer almamaktadır. Mantarların kökü, gövdesi, yaprağı yoktur. Böyle değerlendirmemek gerekir. Burası önemli. Öncelikle bunu söyleyerek başlayalım. Hatta mantarların daha çok hayvanlar alemine, hayvanlara benzediği yönleri vardır. Dolayısıyla bitkilerden daha gelişmiş, hayvanlardan ise az gelişmiş olarak yer almaktadır sistematikte arkadaşlar. Şimdi mantarların tek hücreli olanları ya da çok hücreli olanları bulunmaktadır arkadaşlar. Örneğin tek hücreli olana bira mayasını örnek verebiliriz. Çok hücreli olanlara işte şapkalı mantarları verebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar az önce de söylediğim gibi mantarlar bitki değildir. Bitkilere çok fazla benzememektedir. Dolayısıyla klorofil ya da kloroplastları bulunmamaktadır mantarların. Yani mantarlar asla fotosentez yapmazlar. Bu nokta çok önemli. Mantarlar ototrof canlılar değildir. Mantarlar heterotrof beslenen canlılardır. Tamamı ama tamamı heterotrof beslenir. Yani besini dışarıdan hazır olarak almaktadır arkadaşlar. Mantarların hücre duvarı bulunmaktadır ve bu hücre duvarı yapısı kitin dediğimiz yapıdan oluşmaktadır. Kitin neydi? Yapısal bir polisakkaritti arkadaşlar. Mantarların hücre duvarı da bu kitin dediğimiz yapısal polisakkaritten oluşmaktadır. Zaten bakın hemen bitkilerden ayıran bir özellik daha karşımıza çıkmış oldu. Bitkilerin hücre duvarının yapısı neydi? Selülozdu. Fakat mantarların hücre duvarının yapısı ise kitindir arkadaşlar. Bitkiler fotosentez yaparken mantarlar asla fotosentez yapmazlardır ve heterotrof canlılardır. Onun dışında depo karbonhidratlarına baktığımızda yine glikojendir arkadaşlar. Yani hayvanlarınkine benziyor depo karbonhidratları da. Fakat bitkilerin depo karbonhidratı neydi? Nişastaydı. Bu yönüyle de yine bitkilerden ayrıldığını görüyoruz mantarların. Arkadaşlar mantarlar ya saprofit ya da parazit olarak bulunur. Bazıları saprofittir, bazıları parazittir. Saprofiti hatırlıyoruz. Neydi? Çürükçül beslenme ya da ayrıştırıcı olmaydı. Ölü organizmalar üzerine sindirim enzimi salgılıyorlardı. Hücre dışı sindirim yaparak ne yapıyordu? O ölü organizmanın parçalanmasını sağlıyordu bu canlılar. Bazıları da parazittir arkadaşlar. Parazit olanlar insanda ve bazı canlılarda hastalık yapabilmektedirler. Bunu da unutmayalım. Üremelerine bakacak olursak mantarların De üreyebilmektedirler, eşeyli de üreyebilmektedirler. Eşeysiz üremeleri genellikle sporlarla oluyor arkadaşlar. Spor hücreleri özelleşmiş hücrelerdir. Bunu hatırlıyoruz. Bu sporlar genellikle rüzgarlarla, yağmurlarla farklı alanlara, oldukça geniş alanlara yayılıyorlar, dağılıyorlar ve uygun ortamı bulduklarında da ne yapıyorlar? Büyümesini, gelişmesini sağlıyorlar. Özellikle şuradan hatırlayabilirsiniz. Genellikle yağmur sonrasında etrafınızda varsa eğer tarlalarda, arsalarda, boş arazilerde çok fazla mantarın oluştuğunu görebilirsiniz. Özellikle de şu ilkbahar mevsimlerinde. İşte bu sporların oldukça geniş alana yayılmasından kaynaklı her yerden mantar çıkabilmektedir arkadaşlar. Eşeysiz üremenin bir diğer türü ise tomurcuklanma ile üreme. Bu genellikle bira mayasının üreme şeklidir arkadaşlar. Bira mayası dediğimiz tek hücreli mantar tomurcuklanma ile üremesini gerçekleştirebilmektedir. Bunun dışında mantarlar ayrıca eşeyli üreme de yapabilmektedir. Şimdi arkadaşlar mantarların önemli bir özelliğine gelecek olursak bira mayası hariç, biliyorsunuz bira mayası tek hücreli bir mantardı. Onun dışında bira mayası hariç bütün mantarların vücutları hif adı verilen liflerden oluşmuştur. Şimdi şuraya bir şapkalı mantar çizeyim mi size arkadaşlar? Şöyle hemen bir mantar çizecek olursak. Şimdi bakın arkadaşlar, mantarın şapkasının altında şöyle yapılar vardır. Böyle ipliksi ipliksi yapılar vardır. Lif şeklinde yapılar vardır. Hatırladık değil mi? İşte bunlara hif adı verilmektedir arkadaşlar. Bu lif şeklindeki yapılardan oluşmuştur bu hifler ve hifler toprak altına doğru dallanarak, mesela şu mantarın sap kısmı, bunlar da arkadaşlar toprak altına doğru dallanarak miselyum dediğimiz yapıları oluşturmaktadırlar. Bu yapı hem mantarın toprağa tutunmasını, bakın hem toprağa tutunmasını hem de beslenmesinde görevlidir. Şimdi şurasını da toprak olarak düşünürsek arkadaşlar, bu yapı ne yapıyor? Topraktan besin alınmasını, su alınmasını, mineral alınmasını sağlıyor. Hem beslenmesini hem de toprağa tutunmasını sağlıyor. Neymiş bu yapının adı? Miselyum imiş arkadaşlar. Şimdi bir de şundan bahsedelim. Mantarların bazı türleri mutualist yaşam gösterebilmektedir. Mutualist yaşamı daha önce size bahsetmiştim arkadaşlar. Mutlu yaşam olarak da söylemiştim size. Yani bir mantar başka bir canlıyla birlikte yaşayarak hem o canlıya yarar sağlıyor hem de o canlıdan kendisi de fayda görüyor, yarar görüyor arkadaşlar. Şimdi mantarın iki çeşit mutlu yaşamı var, mutualist yaşamı. Ya mikoriza dediğimiz yaşam ya da liken dediğimiz yaşam. Mikoriza arkadaşlar, eğer mantar bitkiyle birlikte yaşıyorsa bu yapıya mikoriza adına veriyoruz, bu mutualist yaşama. Eğer mantar alg dediğimiz canlılarla birlikte bir mutualist yaşam oluşturuyorsa da buna liken adını veriyoruz arkadaşlar. Şuraya da hemen yazalım.
Eğer mantar algle bir araya gelip mutlu yaşam yapıyorsa buna liken adını veriyoruz. Eğer mantar bitkiyle birlikte yaşayıp bitkinin de hayatını kolaylaştırıp kendisi de ondan fayda sağlıyorsa buna da mikoriza birliği adını veriyoruz. Arkadaşlar mantarların çeşitlerine bakacak olursak, örnek verecek olursak şapkalı mantarlardan bahsetmiştik. Bira mayaları vardır ya da maya mantarları da diyebiliriz arkadaşlar. Parazit mantarlar ve küf mantarları olmak üzere çeşitleri bulunmaktadır mantarların. Şimdi şapkalı mantarlar genellikle besin olarak kullanılmakta biliyorsunuz ama birçok türü aslında çok fazla türü vardır şapkalı mantarları. Çok fazla türü zehirlidir arkadaşlar. Bunlar içerisinde az az miktarı aslında besin olarak kullanılmaktadır. Parazit mantarlardan bahsetmiştik. Hastalık yapan mantarlar. Mesela bu ayak tırnaklarında falan çıkar ya insanların mantar oluşumu dediğimiz işte parazit mantarlardır onlar. Ya da küf mantarları vardır arkadaşlar. Mesela ekmeğin küflenmesine neden olan, bazen mesela salçanın üzerinde olan, mandalinanın, portakalının bazen küflendiğini görürüz. Bunlar da işte küf mantarı dediğimiz canlılardan dolayı gerçekleşir. Bira mayaları da arkadaşlar ya da maya mantarları da işte ya biranın üretiminde kullanılabilir ya da işte hamurun mayalanmasında kullandığımız canlılar da bira mayaları olarak geçmektedir arkadaşlar. Son olarak mantarların biyolojik ve ekonomik önemine bakacak olursak arkadaşlar mantarların bir kısmı saprofittir demiştik. Dolayısıyla ölü organizmaların çürüyerek toprağa karışmasını sağlamaktadır bu mantarlar. Dolayısıyla da arkadaşlar toprağın besince zenginleşmesini sağlamaktadırlar. Yani ayrıca madde döngüsünde rol almaktadır mantarlarda. Diğer bütün saprofit canlıların olduğu gibi. Her zaman hatırlatıyorum bunu. Eğer canlı saprofitse muhakkak ve muhakkak madde döngüsünde rol almaktadır. Onun dışında insanlar için önemli bir besin kaynağıdır arkadaşlar. Bunu da söylemiştik. Bu arada şunu söyleyeyim. Mantarlar gerçekten protein anlamında ciddi bir besin kaynağıdır. Protein oranı gerçekten oldukça yüksektir arkadaşlar. Onun dışında az önce yine söylemiştim arkadaşlar. Ekmeğin kabarmasında yani hamurun mayalanmasında kullanılmaktadırlar. Bira ve şarap üretiminde de yine mantarlardan işte bira mayalarından yararlanılmaktadır. Onun dışında yine çok önemli bir özelliği vardır arkadaşlar. Antibiyotik üretiminde mantarlardan yararlanılmaktadır. Özellikle de bir antibiyotik var ki penisilin dediğimiz antibiyotik. Biliyorsunuz antibiyotikler kim üzerine etkiliydi? Hangi canlılar üzerine etkiliydi arkadaşlar? Bakteriler üzerine etkiliydi. İşte bakterilere karşı kullanılan, üretilen antibiyotiklerin birçoğunda yine mantarlardan faydalanılarak bu antibiyotikler üretilmektedir. Onun dışında da yine antibiyotik dışında da birçok ilacın üretiminde de mantarlardan faydalanılmaktadır.
Evet arkadaşlar, mantarlar aleminde bu şekilde bitirdik. Görüşmek üzere.